Sen, sen kimsin? Nesin? Nereye gidiyorsun? Biz ümmet olarak kendimize soruyor muyuz kendimizi? Henüz daha denizi görememiş, kokusunu içine çekememiş insanlar var bu hayatta. Hiçbir zaman kendini yüzünü göremeyen, gökyüzüne bakamayan, inci kafa ellerinin tersine yolculuğunu göremeyen, annesine, sevdiklerine, doğan yavrusuna bir kere de olsa bakamayan, ama olan insanlar var. Veya göremeden ölen insanlar. Biz gözlerimiz gibi kalplerimizi de mi kirletiyoruz? Haset ve kibir doluyoruz. Evet, bizler dertliyiz. Çünkü daha iyi arabamız, evimiz, makam sahibi işimiz, harika eşyalarımız olmalı ve onlar şunu aldılar, biz de almalıyızlar. Evet, biz de almalıyız. Çok büyük ders almalıyız, çok büyük ders. Hastaların baktığı gibi bakabiliyor muyuz dünyaya? Onlar rahat bir nefes alabilmek için çok acı çekerken biz nelerimizi heba ediyoruz. Biz serzenişim sana, anlayana anlamayana, kendine gelemeyenedir. Sen kimsin, nesin, nereye gidiyorsun? Sordun mu? En son ne zaman sorguladın kendini? Kaç kalpte cinayet işledik? Bir gözle kaç kere küçüldük? O tertemiz halimizi hangi foseptik çukuruna gömdük? Artık hiçbirimiz saf derin değiliz. Alışmak mı en iyi yaptığımız şey? Ey Ademoğlu, mahkemeni kurup ceza hükmü verdin mi hiç kendine? Ve kurduğun bir mahkemede beynin hakim, yüreğin savcı, vicdanın kelepçe oldu mu benliğine? İnsanların gerçek kişiliği, hanımının kişiliği kocası fakir olduğunda, kocanın kişiliği eşinin hasta olduğunda, kardeşinin kişiliği mirasta, arkadaşın kişiliği sıkıntıda, müminin kişiliği imtihan anında belli olur. Sahip olduğumuz dertleri sahipsiz mi bıraktık? Sordun mu hiç kendine? Neden? Neden diye?
Biz soğan ekmek yerken bile ayıptır söylemesi derken, şimdi Lagos şiş, haşhaşlı somon paylaşır olduk ya. Ah ah, biz ne ara bu hale geldik? Farkında mıyız? Komşumuz açken biz ne ara tok uyuyan taraf olduk? Bilmiyorum. Bilmiyorum, bu konular bizleri sıkar ve bunaltır. Ama biz bir insanı yadırgar ve hiç derken kendimizi unutuyoruz. Unutuyoruz hep. Eleştiriyi görmezden gelmemiz için önce iltifatı görmemezden gelmek gerek. Önceden insanlık bende kalsın derken şimdi kimde kalırsa kalsın mı diyoruz? Kainatın en değerli varlığı iken sen duvara saplanmış bir çivi, müebbet gibi yemiş mahkum, gökyüzünde mamur yokken sen içinde bir bir fırtınalar, musalladan yatan merhum gibi ölmeden selanı okumuşlar. Sinan Selimiyesini yaparken Anadolu'dan iki, Avrupa'dan dört minare gözükecek şekilde yapmasındaki diğerleri unutalı çok zaman oldu. Anadolu'daki o naifliğimizi terk edip batıya mı özendik? Bazı kötü gerçekler vardır. Vardır o gerçeği öğrendiği zaman bir ömür seni esir eder. Mesela çok sevdiğin insanların senin hakkındaki el işlerini duymak ister misin? <laughs> Veya hayata dair kötü fotoğrafına şahit olmaktansa görmemek daha doğru değil midir? Ha, her doğru yanlış bir yerde olursa sevebilir miyiz onu? Örneğin sevdiğiniz insanın saçını öper koklarsınız ama tabağınızın kenarında olduğu zaman tiksinirsiniz. Hakikati layığıyla getirene, getirene sen hatalar treninde inemez mi oldun? Sabreden ve şükreden olmak zül gelse de bize, gönül muhabbetinde kendine güneşi geceye seçer mi oldun? Kıymet bilemez insan eldeki gitmeyince, kıymet bilir insan eldeki gidince, onun da bir hükmü yoktur ya iş işten geçince. O yüzden sessiz çığlıklarımız hiç bitmiyor.
Özdemir Asaf'ın da dediği gibi dün yağmur yağacaktı. Gün dondu. Yarın yağdı. Bugün dindi. Ağlayacaktı. Kim ağlayacaktı? Dünümüzle kavga etmeyelim. Bugünümüzde aldanmayalım. Yarınımızı kurtaralım. İnsanı anlamak mı zor? Anlatabilmek mi? Bencillik içimizde Berlin duvarı olmuşken empati duygumuzu toprağa gömmüşüz. Hadi uyan! Uyuyan ruhunu ayağa kaldır ve sor kendine, Nuh'un gemisinde misin yoksa Firavun'un izinde misin?